Arkadaşlar oyunlar Holding. Yani sopa fırlatıyorsun, geri geliyor. Fırlatıyorsun, geri geliyor. Fırlatıyorsun, gelmiyor geri.
Gelmiyor.
Çok sert, çok sert arkadaşlar. Çok sert başladı program. O da
Kocaman memeleri olan ölü.
Baş...
Külhan Bey'im şu anda.
Vay, vallahi etkilendik.
Arkamda da yangınlar var.
Aa.
Sungur hoş geldin. Sen de gelmişsin. Karakter.
Bak.
Abi ben hepsini yanlış biliyorum.
Şükür kavuşturana Sungur.
Bu da benim asıl işim değil ha. Bu da bana kalmış bir iş ha.
Ejderhalar dostumuzdur. Üste, üste, üste. Ay arkadaşını gördün orada, arkadaşını gördün. Ne haber de ne haber? Arayacağım seni sonra da, sahnedeyim şimdi. İşte bu fikir budur. İşte fikir budur.
Yelhan.
Dolardan bu hedge fundlar bu hisseleri satın alırken yaklaşık yirmi altı milyar dolar bir zarara uğradılar.
Baltayla ne yapıyorsun? Adam öldürüyorsun. Adamlar nasıl küp? Küpün yanında ne var? Anan ve bacın!
Oh, vallahi ha? Gıyabında rahatladık.
Bu insanlar kayda değmez, ben sana söyleyeyim.
Sen artık. Sen kendini ileri at hayatta artık. Çünkü sen oldun.
Sür bizi kaptan, İsmail Haftan nasıl geçti?
Yavrum nasılsın?
Abi yaşlar yükselişte.
Dolar farkla şey sahibi olmak ister misiniz? Şey yazın her yere. Şey! Stüdyoda devriliyor artık.
Bilim!
Ha! Şişman bir kuş bir şok yazısını sürüklemeye çalışsın. Şok, şok.
Annenle babanı sevişirken görmek gibi.
Sen gördün mü?
Sen gördün mü?
Ben...
Kanasın dünyam!
Bu nedir ya?
Yansın oldu olacak.
Bu nasıl bir
Dönsün bu çarklarda akabinde. Aynen. Fi. Ben buraya sürünerek geldim.